Baksana ayağının altına öpem abim! Abim! Abimsin! Dur ya Allah'ını seven
Toplum acı çeken insanlarla dolu. Büyük iş merkezleri, AVM'ler, hastaneler, o büyük otomobil fabrikaları, havaalanları, televizyon kanalları. Sizin o görkemli setleriniz hep acı çeken insanlarla dolu.
Tabii tabii mutlaka siz daha iyi bilirsiniz de yani insan nihayetinde kapalı bir kutu yani.
Biz de hiç sizin gibi o kutunun içini açmayı denemedik.
Ha o mu? O benim eserim değil. Ben eserlerime daha belirgin ve kalıcı imzalar atıyorum. O gerçek kadavra. Eğitim için. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden çaldık.
Sebep?
İstedik vermediler. İnsan vücudu tıpkı bir piyano gibidir. Hangi tuşa bastığında hangi sesin çıkacağını bileceksin. Usta biri dayak atma eylemini bir müzikal şölene çevirebilir. Bunu şöyle açıklayayım size.
Day,
Dahi yahu!
day, nurunda, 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 nurunda.
Dahi yahu! Hiya hiya!
Habuya da feste sebaha.
Das ist dos!
Habuya da feste sebaha.
Das ist dos!
Su de su de su.
Su de su de su!
Ay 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 ay
Hay hay hay! Hay hay hay! Hay!
Yemin ediyorum senkron söyledik. İnanamıyorum.
Sözlerini bilmediğim şarkıyı makamıyla söyletti ya la adam bana. İnsanlık suçu bu.
Bana içinde bilmediğim kelimeler olan cümleler kurma.
Özür dilerim ama insanlık dedim, suç dedim.
7 hafta kaldı. 7. Bu kadavrayı çabuk eskittik. Bizim çocuklar daha çok vurmalı çalgılara hakim. Bu tuşlu çalgılara pek alışamadılar. Bize bir iki tane yeni kadavra lazım.
Ney? Kaç?
Evet. Ve buna en yakın iki aday sizsiniz.
Efendim yani bizim sadece taşlarımızı kesecektiniz. Ne olur bizi yarmayın.
Evet evet, ben onu araştırdım. Sperm üretilemediği için sadece çocuk olmuyormuş. Onun dışında her şey aynen devam.
Efendim biz bir nevi doğal doğum kontrol olarak düşündük, rahatlattıydık kendimizi de.
Büyük ve kaçınılmaz sona sadece 7 hafta kaldı. 7! Hadi şimdi yürüyün gidin.
Hala yürüyebiliyorken yürüyün gidin.
Şenol, bir saniye dur konuşalım.
Hakkı şu an çok gerginim, bence yarın konuşalım.
Tehlikenin farkında mısın? Yanlış anlama. Beni bu işe sen soktun. Bak zamanımız azalıyor. Bir an önce dağıtımcılarla görüşelim. Tarih alalım, kopya sayımızı belirleyelim.
Bence durum o kadar da vahim değil, büyütüyorsun.
Ya senin saatin de 3.30'da durmuş. Yeme beni Şenol.
O zaman hadi.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Her türlü olumsuzluğa karşı dimdik ayakta duralım. Kimseye minnet etmeyelim lan.
Kasap, minnet, kesmek, çük, yemek. Bu kelimelerden uygun bir cümle kur, büyük bir çıktı al. Çalışma odama asacağım.
Şunları kestirelim de kurtulalım derdine düştük resmen lan. Bırak kalsın, ben minnet ederim kasaba. Yürü.